Tesisimiz elli yıllık bir tesis. Çok fazla bakım onarım çalışması gerekiyordu. BASKİ'ye geçtiği günden beri çok fazla çalışmalarda bulunduk. iki yüz on kilometrelik bir sulama iletim hattımız var. Ana kanal ve kanaletler olarak. Tamamında çalışmalara başladık. Şimdiye kadar iki yüz kilometrelik hattı bitirmiş bulunmaktayız. on kilometrelik bir kalan alanımız kaldı. Bunu da bir hafta içerisinde tamamlayıp sulama sezonunu açmayı planlıyoruz. Kanaletlerin hepsinde sıva, bakım onarım çalışması, ana kanalın temizliği, tamamen kanalet çevrelerinin temizliği, tamam hepsi yapıldı. bin dört yüz tane kanalet değiştirdik bu sezon. Sıva gereken yerlerin tamamını sıvadık ve ana kanal temizliğini de bitirmek üzereyiz. Bir on kilometrelik hattımız kaldı. Bunun neticesinde bir hafta sonra bunu da bitirip sezonu açacağız.
Arda bitirmeden.
Abi şey yapıyor. Yok yok dur.